Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat ashab-ı Resul, meded ya meşayih destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkani. Meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle <clears throat> insan bir iş yaptı mı işini güzel yapsın diye güzel yapanı sever. Her bakımdan dünyevi, ahrevi, hani dünya için de ahiret için her şey Allah rızası için olsun. En güzelini yapmaya uğraşalım. İyi bir şeyler, güzel bir şeyler olsun. İlk başta ibadeti Allah Azze ve Celle güzel abdest alıp, güzel namaz kılan insanları sever. İbadetlerini güzel yapanları da sever. İşte vaktinde yapıp da vaktini kaçırmadan yani kazaya kalmasın. O makbul olan odur. Kazaya kaldı mı bayatlamış, ekşimiş yemek gibi oluyor. Onun için bu en mühim ibadet namazdır. Onu güzel yapmak, güzel yapmak işte dediğimiz bir güzel abdest alıp namaz kılacaksın. O kadar vaktinde kaçırmayacaksın. Vaktini kaçırıp da kazaya kalmayacak. Kazaya kalan yani onun sevabı binde bir kadar değil. Yani farz yerine getirilmiş oluyor. Farzı yerine getirmesen o vakit senin işin daha da zor. Onu kaza yapmak lazım. Kaza yapmasan ahirete giderken aklı başında ailen varsa onun kefaretini yaparlar, ıskat yaparlar. Gene biraz bir nebze kurtarırsın. Onu yapmasan o vakit ahirette yakılacaksın. Her namaz için 80 sene der. Hem de Allah muhafaza etsin cehennemde.
Yani insanoğlu bunu hafife alıyor. İbadet, Allah'ın ibadeti hafife alınacak şey değil. Allah Azze ve Celle o senin için bunu sana güzel bir hediye olarak vermiş. Sen elin tersine çevirince o vakit pişman olursun. Pişmanlık olmadığı, fayda etmediği yerde. Onun için Müslüman olan eski yapmadıklarını da bazen oluyor öyle, kılalım kazaları, kaza olan namazlarını her namazla beraber bir tane namaz kılsan o zaten sünnetlerle, şeylerle, nafilelerle Allah'ın izniyle Allah kabul eder. O şey senin boynundan enmiş olur. O farzın emri düşmüş olur. Dediğimiz gibi o da olmasa işte aile, Allah bazı insanlara hayırlı evlatlar veriyor. Onlar da ailelerinin yapmadığını şey yapıyor, yapıyor, o iskatını yapıyor. O da oluyor. Bir de her kıldığı namaz içinde Şeyh Baba da onu yapardı. Bu babama, anamın yerine de olsun diye niyet ederse Allah Azze ve Celle hem onların namazlarını kabul ediyor, hem bunun namazı kabul oluyor ama eksik olmadan, yani ben anama babama verdim diye üç kişiye taksim olmaz. Her birine aynı sevaptan gider. Her yaptığın hayrı bu niyetle yap diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde. Bu da bir hayırlı evladın faydasıdır. İnsanlar şimdi hayırlı evlat değil de okumuş evlat istiyorlar, bilmem ne istiyorlar. Sonra bakıyorlar ki hayırın yok bu çocukta. Ya ne yapalım diye pişman oluyorlar. Ne yapalım, ne edelim ki bu kadar eziyet yaptık. Bu herif çıktı karşımıza eziyet veriyor. Hiçbir şey iyi yapmıyor diye. O da işte de insan, Allah inşallah insanlara bu güzel terbiye vermelerini nasip etsin gene onlara. Allah hayırlı evlatlar olsun hepimizin, Müslüman çocuklarını Allah şeytan şerrinden muhafaza etsin hepsini.